93.600 mü verecek?
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Bir nazar çıksın. Bir nazar bebeğim. Haydi aşkım. Gel. Şu nazar işte. Lan kum yami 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 yok. <laughs> Yami yami kim geldi? Kim geldi? Umut geldi. Şıkkır şıkkır. Sensational. Pam pam. Al sana zalimin çocuğu. <laughs> Devam önemli değerli arkadaşlarım tabii ki. Biraz iyi geliyor gibi. Evet, iki tane yeşil, bir tane mavi. <laughs> Güzel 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 güzel. Başladı öttürmeye. <laughs> Abi öttürmeye başladı abi. Oh. Yo ciddi, harbiden deli doktoru ya. Bizim gibi delilerle uğraşıyor işte. Lan oğlum bozma şu ekranı bak ne güzel geliyorsun ya. Umut kardeşim de selamlar olsun, bizi takip etmiş. Kendisine saygılarımı gönderiyorum değerli dostlarım. Sever misiniz Scatter? Saplıyor saplıyor 3,5 yaşından beri ensede. Bam bam. Kim ne demiş? Bizim gibi delilerle uğraşıyor işte, ne yapsın? Yağlama ekibi. Geliyor galiba. Çekin hortumu. Son dakika congosu bekliyorum. Ha, kandırıldım ya. Kandırıldım ya. Neyse fena değil. Bir daha bir artı yapalım. Doktorum tabii canım, kadro efsane ya. Şampiyonlar Ligi ya burası. Bakmayın yani. Daha yeni başladık. Şampiyonlar Ligi gibi burası yani. Kim gelmiş? Yeni bir tane isteğimiz var. Mehmet kardeşim gelmiş. İki gözüm Telegram kanalına bakar mısın arkadaşımız? Arkadaşımız gelmiş. Vallahi Şampiyonlar Ligi gibi ya. Yakında takviyeler de olacak yani. Kadroya güzel takviyeler de yapacağız yani. Sulama söndürme ekibi bak. Çavuş var. Söndürme çavuşu var. 3-4 tane. Poyraz çekin kılıçları demiş. Ama kendisi çekmemiş. Yetmediği yerde yıkarız damacanaları demiş. Ya bu ne ya? Bu ne ya abi? Devam bir daha hard. Ben de oda başıyım demiş Yavuz. Oda başıysan iyi. <laughs> Bilmiyorum doktor ya. Bir serum falan bağla dedik. Bağlamadım işte. Bak ne hallerdeyim ya.
Floxy. Floxy bizi takip eder misin değerli dostum rica etsem? Aynen Kenan komutan yükleme yaptık da yapmaz olaydım ya. Yükleme yapan <laughs> o yükleme yapan elimi, <laughs> o yükleme yapan o tık yapan elimi.
Aa, Kumandan Bey hoş geldiniz.
Tamam. Tamam reis. Okey mi bekle. Kim gelmiş? 31 33 gelmiş. Hoş geldin. Hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz değerli dostlarım. En sevdiğim bet demiş. Merhaba Özcan kardeşim. Teşekkür ediyorum. Oğlum niye köpeklik yapıyorsun? Gel artık ya. Gel artık geleceksen ya. Sıçtın ağzıma ya. Vallahi ayıp semesi. Nasılsın 31 kardeşim? Bir tane elma atacaksın. Şuna bakın ya. Vallahi sınanıyorum ya yine. Yine bir sınavdayım ya. Oğlum düzgün bir çarpan niye gelmiyor bu oyuna? Ben anlamıyorum ya. Bu ne ya böyle hepsinden 4-4-2. Bu ne ya? 4-4-2 gibi bir şey oldu değerli arkadaşlarım. Bir daha yapıştırıyoruz. Ne demiş Kenan komutan? He. Yok komutan sen ismini iyi böyle ya. 601. <laughs> Yapıştırıcı markası gibisin sen de. E sonra? Gel artık zalimin oğlu. <laughs> Kumunu seveyim. <laughs> Yağlama ekibi. Verin odunu. Vay zalimler. 4-4-2. <laughs> Bam bam bam. Bam bam bam. Vallahi reis sorma ya. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Oh, bir daha yapıştırdım. Çok üstte oldu. Kusura bakma zor ya aşkım zor. <laughs> Zor ya aşkım zor. Güzel. Kam artık. Kam artık. Çatır hazır bebeğim gel. Kam. Kam yapmıyor. <laughs> Kamlamıyor.
Biraz küçük yapışalım değerli dostlarım bence. Biraz vites düşelim ya. Bir küçük bir büyük tarzı gidelim. Şekli gidelim. Neyse işte. Bir sistem yapalım ya. Bir sistem oluşturalım kendimize. Olmuyor böyle ya. Bir alıp bir veriyoruz geri. Vur gelsin demiş Eser. Vuracağım merak etme. Scatter geldi. Aha Yasemin Hanım da çekti kılıcı. Kaçının. İnşallah Eser. Hard zamanı geldi. Yapıştırdım. <laughs> Yok komutan kıvama geldi ya. Komutan çözdüm. Yalnız bu yemek değil ya. Ara sıcak gibi düşün. Teşekkürler Yasemin Hanım. 100x göstermedi. 100x ne 100'ü 10, 10x 20x zor atıyor ya. Paçanga. Bir nazara bakar. Çıktı çıkacak gibi değerli arkadaşlarım. Çok ucunda geziyor. Ben hissediyorum böyle. Hatta bir kokluyorum böyle bakıyorum. Havada kokusu da var. Havada kokusu da var. Her an çıkabilir değerli arkadaşlarım. O yüzden sıkı durun. Sıkı durun, her an nazar çıkabilir değerli arkadaşlarım. Kumla zalimin çocuğu. <laughs> Şıkkır şıkkır. Bu çevirme yakışır diyor. <laughs> Verin bakayım odunu. Sensational. <laughs> Bam bam. Ne o diyor. <laughs> Ben size ne dedim? Havada koku ver dedim. Koku işi bende bak, kokladım. Geliyor dedim. Öttüreceğim dedim. İnanmadınız zalimler. Şimdi güzel oldu. Biraz daha düşelim vitesimizi. Verirse de çok da düşmeyelim derler arkadaşlarım. Aşk kokuyor diyor. <laughs> Aşkın kokusu farklı. Bunun kokusu farklı. <laughs> Kenan.
Doktor diyor ki buradan aldığımız monileri balıkçıya yiyelim. <laughs> Öyle oluyor değil mi Ergin? Mani kokusu severiz demiş. Vallahi ben ikisini de seviyorum ya. Yap oğlum bir scatter falan. Çekin bakayım kılıçları. Boş ver yeter şimdi. Geçmişe, <laughs> geçmişe mazi. Çekin kılıçları. Yani şu an mantıklı olan bu duruyor. Yapabileceğimiz en mantıklı hareket bu. <laughs> Telloğullarını ölüm. Yavuz çekmiş kılıcı geliyor. Amin diyelim. Bu sefer olmadı değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Çok da düşmeyelim. Belki öder. Değil mi? Çaktı değil mi davayı? Abi yapay zeka ile uğraşılmıyor ki. O yüzden taktik yok diyorum değerli arkadaşlar. Diğer bet kardeşim. Bir diğer bet linki atalım arkadaşımıza. Üye
Nice. Cool.
Çok lan köpek bir çarpan.
Yavuz onu nereden çıkardın bebeğim? Önerdiğim siteleri söylemekte bir sakınca yok. Zaten reklam yapıyoruz yani zaman. Lan düzgün bir şey at şuraya köpek. Neyse sonunda bir 100x gördük değerli arkadaşım. En azından varmış. Ha şey olarak mı diyorsun? Pardon yanlış söyledim. Yok yok şöyle. Evet YouTube'da söylemiyoruz isim olarak. Burada sıkıntı yok. Vallahi adamların kuralı o kardeşim ya. Ben konuşsam da bir şey olacağını zannetmiyorum. Ahmet kardeşim. İşte bütün sitelerin artısı eksisi. Diğer konularda da Gazibom çok iyi mesela. Ama bazı siteler günde 3 defa çekim veriyor. Twitch'te de mi yasak Hakan? Çekin kılıçları. Çekin kılıçları görelim. Vallahi bilmiyorum ya, bir bakarız yasak mı değil mi bir öğrenirim ben onu. Emin değilim yani şimdi o yüzden bir şey demiyorum. Anladım kardeşim, Hakan kardeşim. Teşekkürler bilgilendirmen için. Bilgilendirmen için teşekkürler değerli dostlarım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Biraz farm atacağız. Teste giriyorum, geliyorum. Geldiği zaman bonusa girmiş olacak diye düşünüyorum. Bakalım kaç gündür aynı şey oluyor. Bir gideyim <laughs> bir Ceylan'ın önüne geçeyim değerli dostlarım. Bir hava alayım şöyle.
Aa, kumandan bey hoş geldiniz.
Yeni gelen arkadaşlar aramızda. Ana! <laughs> Dur dur kalk kalk. <laughs> Ulan tam oturdum bonusa girdi. Ne oldu böyle? Ulan tam diyordum demek kesin cenabetim ben değerli dostlar. <laughs> Ben birazdan <laughs> bir abdest alayım. Öde lan haydi aşkım. Aşkım öde aşkım. Didem Hanım toprağım hoş geldin. Oğlum öde lan. Oğlum bir şey öde lütfen. Bak kasa gitti yine, oradan mavi de geldi güzel. Fena değil değerli arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlar <laughs> hoş geldiniz aramıza. FRT kardeşim teşekkür ediyorum takibin için. Aleykümselam bu arada. Geldiğin esnada burada değildim, kusuruma bakma. Vallahi beni bekliyormuş ama biraz daha ödese iyi olurmuş be. Neyse güzel değerli arkadaşlarım. Bonus hakkımızı kullandık mı acaba? Satın alım mı yapsak? Bir satın alım yapalım. Çekin bakayım kılıçları. Şu gelen parayı yiyelim şimdi. Çekin bakayım kılıçları. Haydi abim, ablam. YouTube'dan uzun zamandır seni takip ediyorum. Çok teşekkür ediyorum değerli dostum. O zaman teşekkür ediyorum güzel mesajın için. Ne mutlu bana. Yasemin Hanım çekmiş kılıçlı, çiçekli kılıç. İki gözü merdiven dayamış. Ali her zaman gibi Kenan Cilişlerle birlikte. Evet değerli dostlarım, çekin kılıçları. Lan yanlış yere değdirdim, dur. <laughs> Yine yanlış yere gidiyor. O zaman bundan sonra beraberiz. Fırat mı ismin değerli dostum? FRT ne anlam? Fırat herhalde. Ha, buldun mu kılıcı sonunda? Şükür. Şükür buldun kılıcı. Tamam Fırat kardeşim, memnun oldum tekrardan.
Hücum. Seferoğullarına ölüm. Ne yapalım? Bir daha yapıştıralım o zaman hızlıdan. Karıştırdın mı? Yok. Tellioğullarına ölüm. Pardon, doğru Yavuz. Bir gittim geldim, kafam karıştı. Kafam karıştı. Kusura bakma. Allah ben gideyim ya. Bu kendi kendine oynasın ya. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum arkadaşlar. Abim nerelisin demiş Opu'ya. Nereliyim? Türkiye'liyim desem kızar mısın? Sen söyle memleketin neresi? Opya. Ben sana söyleyeceğim, yakın uzak. Ya 20x bile atmıyor Yavuz. Nereden bulacağız? Kim bulmuş? Kim kaybetmiş? Oha, scatter geldi. Dur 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 dur. Tokatlıyım demiş. Biraz uzak kardeşim. Ben biraz daha batı tarafındanım. Ama Tokat'ta bir sürü arkadaşım var. Tokatlarda buradan selamlar olsun. Nazar da çıkıyor mu? Ah ulan. Ah ulan, yine çarpan yok. Nazar yok. Bir şey yok. Bak. Kaybolmuş toprağını bulduk. Bak şimdi gördün mü? Yok, Ankara'da değilim ya. Sirk. Daha batıdan. Daha batıya doğru gidin böyle. Tokatlar kırık olur paşam demiş. Evet. Kırık arkadaşlarım var. Doğru söylüyorsun. Ha, oralara yakın. Fırat. Tekirdağ biraz daha yakın, evet. Çorum. Yok, Konya.
Konya değil bu arada, şaka yapıyorum. Tamam iki gözüm. Dikkat et kendine. Tekirdağ'a yakın Çorum. Güzel. O da iyi. Keşan. Popix Keşan demiş. Başarılı. Yakın. Kahire. Aynen Kahire. Seferoğulları. Biraz daha yana kay. Edirne diyelim ya. Aynen Edirne iyi. Edirne. Edirne tamamdır. Okeydir. Aynen öyle. Çekin bakayım kılıçları. Bırakın memleket işini şimdi. Türkiye'nin her tarafı güzel değerli dostlarım. Çekin kılıçları. Çek çek. Yavuz boş ver şimdi memleket işlerini. Çekin kılıçları. Bir görelim. Yok ya Edirne Edirne Mehmet. Çekin kılıçları. Mehmet demiş ki 30'dan boy. Mehmet sen bizi takip ediyor musun bebeğim? Çek çek çek. Az çek reis. Gözlerim emcükleniyor reis. Az çek. Göremiyorum. Diğer kılıç atanları göremiyorum. Reis. Reis banlanmak istemiyorsun değil mi bebeğim? Aha Ispartalı'nın gülü gelmiş. Diğer bebeğim gelmiş. Yapma reis, gözünü seveyim ya. Spamlatacağım bizi, bir şeyler yaptıracağım bize ya. Spamlatacağım bizi, yapma. Allah Allah. Sparta'nın gülüne bak. Adamsın. Yeni gelen saygıdeğer arkadaşlarım, takiplerinizi bekliyorum. Lan sonunda tutturdum galiba. <laughs> Yapma ekibi. Çekin hortumu. Çek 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 çek. Çek şimdi çek çek. Nazar açtı. Kum. Oho. Yanıyorum Fuat abi. Bek bebeğim. Haydi bakalım verdik odunu. <laughs> Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yeniden.
Kumandan Bey hoş geldiniz.
Brut but. Şikir şikir. Kim gelmiş? Mehmet kardeşim teşekkür ederim. Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin aramıza. Takibimden dolayı da teşekkür ediyorum. Saygılarıma bir kucak dolu sana saygı gönderiyorum buradan.
Yapıştır Dikko. Nice bebeğim. Aynen öyle. Congo yaptık biraz. <laughs> Çocuk da oldu galiba. Şıkkır şıkkır. Al sana köpek. Sensational. Bam bam. <laughs> Kulağınıza bir şey olmadı umarım. Oh, çok güzel döndük değerli arkadaşlarım. Aynı zamanda videonun başına bahsetmiştim yani. Bu oyuna girdiğim zaman bahsetmiştim. Bu video aynı zamanda YouTube'da da yayınlayacağız değerli arkadaşlarım, bilginiz olsun. Çünkü dillere destan güzel de bir video oldu. Şöyle son 15 bin lira yapıyoruz. Buradan da gidiyoruz. Farklı bir oyuna gideceğiz. Değerli arkadaşlarım, o yüzden kamu spotumuzu yapalım. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle, kredi kartıyla, su parasıyla, odun parasıyla, temel ihtiyaç paraları ile bu oyunlar oynanmaz değerli arkadaşlarım. Bu oyunlar zevk için oynanır. Zevk için oynarsanız da bir tık daha başarılı olacağınızı da ben nacizane düşünüyorum. Rahat kafa her zaman başarı getirir. Küçük kasa oynayan arkadaşlar zaman zaman kendinizi ödüllendirin. Yine benden size tavsiye. 100 lira, 200 liraya, 1000 lira, 2000 lira yaptıysanız bence güzel paradır. Zaman zaman böyle çekin yiyin bir şey.